Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kadife iple bu minik ve sevimli ayıcığı öreceğiz. Yapımı oldukça kolay ve hızlı bir şekilde bitiyor. Çok da şirin oluyor arkadaşlar. Malzemeleri de çok az. Ee, yirmi santim arkadaşlar bu ayıcık. Onu da söyleyeyim. Ee, kullanacağımız malzemeler kadife ip. İstediğiniz renkte kullanabilirsiniz. İpinize uygun tığ. Ben üç buçuk milim kullanıyorum. Şöyle güvenli gözlerimiz var, on milim arkadaşlar. Bir de şöyle hazır burun, e, buna çok yakışıyor. İple de yapabilirsiniz tabii ki. İçine koymak için de elyaf. Malzeme listemiz bu kadar arkadaşlar. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Sorularınızı hem Instagram'dan hem de buradan bana sorabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok çok kıymetli. Böyle tabii ki böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen yapımına geçelim. Evet, şimdi yapımına koluyla başlayalım. Şöyle ipimin ucunu yakarak başlıyorum arkadaşlar. Düğüm de atabilirsiniz. Ya böyle çakmakla çok az yakın ya da düğüm atın arkadaşlar. Yoksa ucu pul pul çıkıyor. Şimdi şöyle üç tane zincir çekiyorum. Ortadaki zincirin tek katına altı tane sık iğne yapıyorum. Şimdi birinci sıramız böyleydi. Şuraya bir tane farklı renkte ip bırakıyorum sıra başlarını anlamak için. Şimdi ikinci sıraya geldim. İkinci sırada bir tek bir çift olarak yapacağız. altı olan sık iğne sayımızı dokuza çıkartacağız arkadaşlar. Bir tane ördüm. İkinci de arttırma yapıyorum. Aynı yere iki kere batıyorum. Arttırmayı bu şekilde yapacağız. Sonra yine bir tek bir çift olarak sayımızı dokuza çıkaralım arkadaşlar. Evet, şu şekilde dokuz tane sık iğneye ulaştık. iki sıra arttırma ya da eksiltme yapmadan dokuz tane sık iğneyi örelim. Ee, düz her sık iğnenin içine bir tane sık iğne yapalım arkadaşlar. Şöyle elimizle de düzeltelim. İki sıra örüp gelelim. İki sıra dokuz sık iğneyi ördükten sonra beşinci sırayla devam ediyoruz. Burada eksiltme yapacağız. Bir tane örüyorum, bir tane eksiltme yapıyorum arkadaşlar. üç kez yapacağız. Nasıl burada üç kez arttırdık şu sırada, burada da üç kez eksilteceğiz. Bir örüp bir eksiltiyorum arkadaşlar. Tekrar altı tane sık iğneye ulaşıyoruz.
Bir tane kaldı. Şunu da öreyim. Şimdi arkadaşlar ee, şunu eksiltecektim, pardon. altı tane burada sık iğnem oldu. üç sıra arttırma eksiltme yapmadan e, altı sık iğneyi örelim gelelim arkadaşlar. Evet, altı sık iğneyi üç sıra ördük. Şimdi şu e, sonunu arkadaşlar şöyle birleştiriyoruz. Daha önce bir tane kolu yapmıştım ben. E, oradaki gibi göstereceğim. Şu iki tarafını birleştiriyorum elimle. Hem bu taraftan hem o taraftaki ilmeğe batarak şöyle arkadaşlar iki taraftan da battım. Ee, bu şekilde ilmeği alıp kapatıyorum. Bir tane daha alıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Bir zincir çekip e, ipimi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar bacak yapımıyla devam ediyoruz. Yine ben birincisini yaptım. İkincisini sizle yapacağım. bir, iki, üç tane zincir çekip ortadaki zincirin tek katına biraz önce kolda yaptığımız gibi altı tane sık iğne yapıyorum. Şimdi birinci sırayı bitirdik. İkinci sıraya geçtik. Buraya yine farklı renkte bir ip koydum. İkinci sırada her ilmeğin içine iki tane batarak altı olan sık iğne sayımızı on ikiye çıkaracağız arkadaşlar. Her ilmeğin içine iki tane batarak e, işaret koyduğumuz yere kadar gelelim. Yani sıra sonu. Şimdi on iki tane sık iğnemiz oldu. Yine iki sıra on iki sık iğneyi düz bir şekilde örelim arkadaşlar. Arttırma ya da eksiltme yok. iki sıra on iki sık iğneyi örüp gelelim. Şimdi beşinci sırayla devam ediyoruz. beşinci sırada eksiltme yapacağız. Bir örüp bir eksilteceğiz dört kez arkadaşlar. Şöyle bir tane ördüm, bir tane eksiltiyorum. Yine aynı şekilde bir örüp bir tane eksiltiyorum. İşaret ipimin oraya kadar bu şekilde yapıyorum. Evet, şimdi burada sekiz tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. sekiz sık iğneyi üç sıra arttırma ya da eksiltme yapmadan her ilmeğin içine bir tane batarak üç sıra örüp gelelim. Sonra kolda yaptığımız gibi şu üstünü birleştirip bitireceğiz. sekiz sık iğneyi üç sıra düz bir şekilde ördükten sonra e, şimdi isterseniz arkadaşlar şu uç kısmına biraz elyaf koyabilirsiniz. Ben koymadım gördüğünüz gibi ama dilerseniz koyabilirsiniz. E, şimdi şöyle yine kolda yaptığımız gibi şöyle iki elimizle birleştirip hem buradaki hem arkadaki ilmekleri alarak birleştiriyoruz. Kolu iki tane sık iğne ile birleştirmiştik. Şimdi bacağı üç sık iğne ile birleştiriyorum.
Evet, birleştirdim, bitirdim. Bir sık, e, sık zincir çektim ve ipimi kestim. Kolları ve bacakları bitirmiş olduk arkadaşlar. Dikişsiz bir ayıcık yaptığımız için öncelikle bunları yaptık. Şimdi vücudundan başlıyoruz. Şimdi vücuduyla başlıyoruz dedim arkadaşlar. Şimdi ipi hep her kestiğimde gördüğünüz gibi ucunu yakıyorum. Her defasında e, göstermiyorum ama yakıyorum. üç tane zincir çektim. İçine altı tane sık iğne yapıyorum. Şimdi vücudu örüyoruz. Buraya yine farklı renkte bir ip koydum. Ee, ikinci sıradayız. İkinci sırada her ilmeğin içine iki tane sık iğne yapıyorum ve sıranın sonunda on iki tane sık iğnem olacak. Şöyle her ilmeğin içine iki tane batarak işaret ipimin oraya kadar geliyorum. Üçüncü sırayla devam ediyorum. Üçüncü sırada bir tane örüyorum. Bir tane yine arttırma yapıyorum ve on sekiz tane sık iğneye ulaşıyorum arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde ilerliyor. İnanın yarım saatte bitirebileceğiniz bir oyuncak. Rengarenk yapabilirsiniz. Şöyle sıra sonuna kadar bu şekilde bir örüp bir arttırma yaparak şuraya kadar gelelim ve on sekiz tane sık iğnemiz olsun. Dördüncü sıraya geçtim arkadaşlar. Dördüncü sırada yine arttırma yapacağız ama şuradaki bacakları da takacağız. Şöyle yapıyoruz. bir, iki. iki tane örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen bacağımızı birleştirelim. Şöyle şuraya arkadaşlar birleştirmek istiyorum. Ee, şimdi iki örüp bir tane arttıracağız. Şimdi iki taneyi öreceğim. Üçüncü birleştirmede arttıracağım arkadaşlar. Bir, hem bacaktan aldım hem arkadaki bedenden aldım arkadaşlar. İkinciyi de birleştiriyorum. Hatta şu ipi de arada böyle sıkıştıralım. İki. Üçüncüyü arkadaşlar iki defa batacağım. Yani arttırma yapıyoruz ya. Böyle iki kere battım. Devam ediyoruz. Şimdi sıradaki sık iğneyi iki tane örüyorum. Bir, iki, bir tane arttırıyorum. Aynı yere iki kere battım. Şimdi devamında bir, iki tane ördüm.
Şöyle bir tane arttırıyorum. Şimdi ikinci bacağımı aldım. Şu şekilde. Evet, şu e, çıkış yeri dışarıya bakacak arkadaşlar. Şöyle alıyorum. En son arttırma yapmıştık. Şimdi iki tane sık iğneyi öreceğim. Bir, hem bedenden alıyorum hem bacaktan. İki, üçüncüyü yine arttırma yaparak iki kez bacakla bedeni birleştiriyorum. Aynı yere iki kere batıyorum. Bir, sıradaki sık iğneye battım. İki, burada da arttırma yaparak sıranın sonuna geldim arkadaşlar. İşaret ipim burada. Şimdi bir sıra burada yirmi dört tane sık iğnemiz oldu. Bir örüp bir arttırdık. Aynı zamanda da bacakları birleştirdik. yirmi dört tane sık iğneye ulaştık. Bir sıra arkadaşlar yirmi dört sık iğneyi arttırma ya da eksiltme yapmadan şöyle her ilmeğe bir tane yaparak örelim. Şimdi beşinci sırayla devam ediyoruz. beşinci sırada renk değiştireceğiz arkadaşlar. Ee, şu en son işaret ipinin yanındaki ilmeği şöyle çıkartıyorum kapatmasını. Şöyle yine ucunu yaktım. Pembe ipi aldım. Şimdi burada yirmi dört sık iğnemiz var. Pembe iple de arttırma ya da eksiltme yapmadan e, örüyorum arkadaşlar. Bir sıra pembe iple yirmi dört sık iğneyi örüyorum. Pembe iple yirmi dört sık iğneyi bir sıra ördükten sonra şu kahve ipimizi kesebiliriz. Bu iç tarafta birbirine bağlayabiliriz arkadaşlar. Şöyle birbirine bağlayalım. Şöyle bir iki kere bağlamanız yeterli. Şimdi devam ediyoruz. yedinci sıradayız. yedinci sırada arkadaşlar pembe ipimizle yine devam ediyoruz tabii ki. Ee, ama burada arttırma eksiltme yapmayacağız ama şöyle bir teknik var. B L O dediğimiz, onu uygulayacağız. Daha sonra buraya etek yapacağız çünkü. Şöyle ilmeğin şöyle yapıyoruz ya, böyle yapmayacağız. İlmeğin tek katını alacağız. Şu üstte görülen zincir gibi yerler var ya, onun tek katını alacağız. Arkadaki lobu o şekilde öreceğiz yirmi dört tane sık iğneyi. Arttırma, eksiltme yapmayacağız arkadaşlar. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gelelim. Şurada bakın bir çizgi oluştu. Öyle.
Arkadaki lobu alıyoruz. Şimdi yirmi dört sık iğneyi bir sırada bu şekilde ördükten sonra sekizinci sırayla devam ediyoruz. sekizinci sırada yine eksiltmelere başlıyorum arkadaşlar. iki tane sık iğneyi düz bir şekilde ördükten sonra bir tane eksiltme yapıyorum ve bunu altı kez yapacağım arkadaşlar işaret ipimin oraya kadar ve sıra sonunda on sekiz tane ilmeğim olacak. iki tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum arkadaşlar. Bu şekilde gelelim sıra sonuna kadar. İşaret ipimin oraya kadar geldim arkadaşlar. Ee, şimdi on sekiz tane sık iğnemiz var. iki sıra on sekiz sık iğneyi arttırma ya da eksiltme yapmadan örelim, gelelim. İki sıra arkadaşlar, her sık iğnenin içine bir tane yaparak sıranın sonuna kadar gelelim. İki sıra örelim. on birinci sırayla devam ediyoruz. Bu sırada yine eksiltme yapacağız. dört tane sık iğneyi örüyorum. Bir tane eksiltme yapacağım yine. iki, üç, dört. dört tane ördüm arkadaşlar. Bir tane eksiltme yapıyorum. Sıra sonuna kadar bunu bu şekilde tekrar edeceğim. Evet, şimdi üç kez dört örüp bir eksilttik. Burada on beş tane sık iğnemiz oldu. Şimdi bu sırada arkadaşlar kolları takacağız. on beş tane sık iğnemiz var. Şu şekilde kolları takıyoruz. Yine bacaklarda olduğu gibi. Dikişsiz olması gerçekten müthiş tarifin. bir, üç, dört, beş. Arkadaşlar benimle aynı ördüyseniz her şeyiniz denk gelir zaten. Eğer denk gelmediyse kollar böyle yanda olacak tabii ki. Şu ayaklarla aynı hizada. Şöyle kolları takalım. Bazen yanlışlık oluyor. Bir eksik, bir fazla. İşinizi sökmeyin. O kadar çok bir şey fark etmez. Ama tabii çok farklıysa olmaz. Şöyle hem e, bedenden hem de koldan aldım. Şimdi yine burada aynı şekilde hem kola batıyorum hem de bedene battım. Arttırma ya da eksiltme yapmıyoruz arkadaşlar. Kolları yanlara takıyoruz sadece. bir, iki, üç, dört, beş tane daha ördükten sonra siz de şöyle bakın arkadaşlar. Kollar yanlara gelecek şekilde böyle takıyoruz. Şimdiden çok sevimli oldu. Bitişine de bayılacaksınız arkadaşlar.
Evet. Başta söylemiştim ama şimdi de söylemek istiyorum. Gerçekten kanalıma abone olursanız böyle videoları daha yaparız. Böyle videoların devamı olmasını istiyorsanız tabii ki kanalıma abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle kolları birleştirdik. on üçüncü sırayla devam ediyoruz. Burada da eksiltme yapacağız arkadaşlar. İçini bu arada doldurabilirsiniz elyafla. Burada da üç kez üç örüp bir eksiltme yapacağız ve on iki tane sık iğneye ulaşacağız arkadaşlar. bir, iki, üç. üç tane ördüm. Bir tane eksiltiyorum. Sıranın sonuna kadar iki kez daha yapacağız bunu. Evet, şimdi üç tane ördük. Bir tane azaltma yaptık. üç kez on iki tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. İşaret ipim burada. Şimdi son ilmek eksiltmeydi. Onu şu iple yapıyorum. Kahve tonu iple yapıyorum. Şu şekilde bu ipe geçmiş olduk. Şimdi arkadaşlar diğer sıramızda, bu sırada artık kafaya geçiyoruz. Kafada arttırma yapacağız. İşaret ipim burada. Şimdi burada şöyle bir tane örüp bir tane arttırma yapacağız. Şöyle bir tek bir çift olarak sıranın sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Tekrar on sekiz tane sık iğnemiz olacak. Bir tek bir çift olarak ördüm. Gördüğünüz gibi on sekiz sık iğneye ulaştım. Şimdi pembe ipimi kesiyorum. Şimdi kafasını yapacağımız için bu ana renkle devam edeceğiz. Ee, şöyle ipleri burada bağlıyorum. İçine de elyaf doldurmadıysanız doldurabilirsiniz. Ya da şimdi kafayı şöyle bırakalım arkadaşlar. Şöyle eteğini örelim bence. Şimdi arkadaşlar şurada şu sırada B L O olarak örmüştük ya arkadaşlar, arkada. Arkadan başlıyoruz. Şöyle buradaki buraya etek yapmak için zaten o sırayı o şekilde örmüştük ilmeklerin arka kısmından. Pembe ipimle burada buraya geçiş yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Burada arkadaşlar B L O yaptığımız yerde yirmi dört tane sık iğnemiz vardı. yedinci sırada yapmıştık burayı şöyle yaparken. Her ilmeğin içine iki tane sık iğne yapalım sıra sonuna kadar. Şöyle Aynı yere iki kere batıyoruz. Yani arttırma yapıyoruz. Şöyle aynı yere iki tane ilmek yapıyorum. Ee, şimdi ben bundan daha önce de yaptım. Trabzan yaparak ördüm arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Bir sıra her ilmeğe üç tane batarak. Bunu da bu şekilde yapmak istedim. üç sıradan oluşacak. Her ilmeğe şimdi iki tane yaparak sıra sonuna başladığımız yere kadar gelelim. En son başladığımız yere geldim arkadaşlar. Şurada ilmek kaydırma yaparak burayı birleştiriyorum. Şu şekilde. Şimdi yine bir zincir çekip e, tekrar her ilmeğin içine iki tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Bu sırayı da yine aynı şekilde arkadaşlar. Biraz önce de her ilmeğe iki tane yaptık. Şimdi de her ilmeğin içine iki tane yaparak bu sıranın sonuna şuraya kadar gelelim. Yine ikinci sırayı başladığım yere geldim. Yine ilmek kaydırma yaparak burayı bitiriyorum. Bir zincir çektim. Bu sefer arttırma yapmıyoruz. Her ilmeğin içine bir tane batarak yine başladığım yere geleceğim. İlmek kaydırma yapıp ipi keseceğim. Yine sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Üçüncü sıranın sonuna. Burada ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çektim. İpi kesiyorum arkadaşlar. İçeriye çektireceğim. Şöyle ucunu yakalım. Şöyle şuradan içeriye çektirelim ipleri. Evet. Şunu da aynı şekilde içeriye çektirdik arkadaşlar. Bu şekilde eteğini bu şekilde yaptık. Dediğim gibi isterseniz bir sırada ikili trabzan ya da üçlü trabzan yapabilirsiniz. Her ilmeğe üç tane batarak.